sekiz Mayıs bin dokuz yüz altmış yılında Brescia'da doğan Franco çocuk yaşta futbola aşık oldu. Kısa boyu ve zayıf fiziğine rağmen üstün oyun zekasıyla yirmi yıl boyunca Milan defansının vazgeçilmezi olmayı başaracaktı. İlk altyapı denemesi kardeşi Giuseppe ile birlikte olmuştu. Büyük kardeşi Inter altyapısına kabul edilirken Franco kapıdan dönünce çocukluk aşkı Milan'a gitti. Daha on sekiz yaşına bile girmeden Verona deplasmanında ilk maçına çıkıyordu. Henüz ikinci sezonunda şampiyonluk yaşarken tam otuz maçta forma giymişti. Ancak genç yıldız için zor günler yaklaşıyordu. Milan bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen sezonunun sonunda şike sebebiyle küme düşürüldü. Milan güç kaybediyordu. Ama Baresi takımdan ayrılmayı reddetti ve Serie B yolunu tuttu. Bir sezon sonra lige geri dönen Milan kötü bir performans gösterdi ve tekrar küme düştü. Kötü bir sezon geride kalsa da yirmi iki yaşında kaptanlığa getirilen Franco yeni bir başlangıcın baş mimarı olacaktı. bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası'nın şampiyon kadrosunda yer alan Baresi bir dakika dahi forma şansı bulamadı ve Enzo Bearzot takımın başında olduğu sürece milli takıma gitmeyeceğini söyledi. bin dokuz yüz seksen altıda iş insanı Berlusconi'nin kulübü satın alması efsane günlerin gelişini işaret ediyordu. Van Basten ve Gullit gibi yıldızların takıma katılmasıyla seksen yedi seksen sekiz sezonunda yeni dönemin ilk şampiyonluk kupası kazanıldı. Baresi aynı yıl favori olarak Avrupa Şampiyonası'na giden İtalya'da kadronun en önemli parçalarından biriydi. Ancak Sovyetler Birliği'ne iki sıfır elenen İtalyanlar hayal kırıklığı yaşıyordu. Milan'da ise işler yolundaydı. İki yıl arka arkaya Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazandı. Sırada Dünya Kupası vardı ve Baresi kendi ülkesinde bu kupayı çok istiyordu. Yarı finale kadar gol yemeyen İtalyanların bel kemiğiydi. Ancak Arjantin'e penaltılarda boyun eğince turnuvayı üçüncü olarak tamamladılar. Kaptan bin dokuz yüz doksan iki, doksan üç ve doksan dört yıllarında Milan'la üç şampiyonluk yaşarken son sezon otuz dört maçta kalelerinde sadece on beş gole izin verdiler. Şampiyonlar Ligi finalinde Barcelona'ya tam dört gol attıkları maçı cezası sebebiyle tribünde kutladı. Hemen ardından milli takımla son turnuvasına hazırlanıyordu. Baresi bin dokuz yüz doksan dört Amerika'da Baggio ile birlikte takımı finale taşıyan isim oldu. Ancak yine bu ikili finalde penaltıları kaçırınca şampiyon sambacılar oldu. bin dokuz yüz doksan altı yılında emeklilik kararı alan Baresi Milan'a şampiyonlukla veda ediyordu. Ve çocukluk aşkı Milan altı numaralı formasını emekliye ayırarak kaptanına saygısını gösterdi.